Muz duruşu. Şimdi de ağaç pozu. O hiç yerinde duramıyor. Kim? Dünyadaki en iyi kaykaycı o. Kim? Kimse eline su dökemiyor. Kim? Kim diye sorma. Tabii ki zeytin yiyor. Hı? Vay, bu ne böyle? Vay! Limon, herkes nereye gidiyor?
Tabii ki de rekorlar fuarına.
Rekorlar fuarı mı?
Evet, bugün orada dünyanın en iyileri olacak.
Hoho! Peki en iyi olduğunu kanıtlayanlara ne oluyor?
Rekorlar kitabına giriyorlar. Ama laf aramızda içlerinde en önemlileri de kendilerine özel rekorlar kıranlardan seçiliyor.
Hı?
Ben de domino taşlarından dünyanın en büyük parkurunu yapacağım. Zeytin, Zeytin beni duyuyor musun? Hu hu.
Vay canına! Bu kitapta bende yer almazsam bana da zeytin demesinler. Limon!
Ay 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 ay. Au! Au!
<laughs> Ay Limon, sen hangi dalda aday olacaksın? En büyük domino taşı yığını mı? <laughs>
Hmm. En azından kendime özel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Senin planın ne? En iyi izleyici mi?
Bana bırak Limon Hanım. Plan basit. Buradaki rekorlardan en kolay olanını kıracağım. Böylece diğer rekortmenin yerine geçmiş olacağım. Size meydan okumaya geldim.
Hmm, göründüğü kadar basit değildir bu iş.
Aman, alt tarafı şapka takacağım. Ne kadar zor olabilir ki?
Hmm. Hmm.
İşte en uzun şapka kulesi.
<laughs> Ha, fırlat! Hı, hı. Ha, hı, ha, ha!
Ne o Zeytin? En büyük şapka olarak mı katılmaya karar verdin? Belki de kendine özel bir şeyler denemelisin.
Hmm, ne yapacağımı biliyorum. Ya, ya benim de yapabileceğim bir şeyler olmalı bu kitapta.
<laughs>
Hah, evet, şimdi buldum.
Ha!
<laughs> Harika! Süper olacak.
Anlamıyorum Limon. Her şeyi denedim. Of ya.
Hayır.
Aa, eyvah.
Zeytin ne yaptın?
Ah, dur dur dur. Dur düşme dur dur düşme. Ah. Dur. Ay.
Belki de kendine özel bir şeyler denemelisin.
Ha. Limon buldum buldum.
Ne var Zeytin? Ne oldu?
Ben bu kitaba kaykay numaralarımla kesin girerim.
Sonunda anladın demek.
Ama nasıl yapacağım? Burada bir kaykay parkuru bile yok.
Hmm. Benim bir fikrim var.
Bir rekorlar fuarının daha sonuna geldik. Bu yıl maalesef aramıza yeni bir üye katılamadı.
Durun!
Hı?
Başkan! Biz varız! Ağaç bozu. Muz duruşu.
Aa! Bayanlar baylar, işte karşınızda bu sene aramıza katılan rekortmenimiz Limon ve Zeytin.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
<laughs> Çayımız da hazır. Buyurun. Afiyet olsun. Hmm, Kurabiye de güzel olmuş. Sen, sen, sen kimsin?
Kuri, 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 kuri.
Merhaba Guri. Ben de Limon.
Kuri, kuri. Kuri.
Ay ne tatlı şeysin sen. Uzaylı bir arkadaşım olacak, ne harika bir şey. <laughs> Ne oldu Guri? Bir şey mi gördün?
Kuri, kuri, kuri.
Ha, acıktın sen. Gel sana çok lezzetli meşhur kurabiyelerimden yapacağım. Ay çok seveceksin. Al, afiyet olsun. Bak çok lezzetli.
Ya! Ne haber Limon? Aa, bu da ne böyle? U- uza- uzaylı mı o?
<laughs> Evet, yeni arkadaşım Guri uzaydan geldi.
Limon, kurabiyeleri bu yüzden mi meşhurdu? <laughs>
Hı, olur öyle şeyler Zeytin. Susamıştır o.
Vay, uçabiliyor. Uzaya dönecek kesin ha. Beni de götür Guri. <laughs> Çok havalı. Uzaya gidecek işte. <laughs>
Hayır, gitme.
Uzay, hazır ol. Zeytin geliyor.
Hayır, gitmesin. Uzay çok uzak bir yer Zeytin. Böyle gidemezsiniz zaten. Hadi oyun oynayalım Guri. Neşen biraz yerine gelsin.
Guri, Guri.
Aa, ne oldu Limon?
Ya of, Guri benimle neden mutlu olamıyor?
Hı?
En sevdiğim şeyleri yaptım onunla. En güzel kurabiyeleri yaptım ona.
Hmm.
En eğlenceli oyunları oynadık.
Guri nerede?
Kaçtı Zeytin. Nerede bilmiyorum. Kaybolur şimdi o. Guri! Guri neredesin?
Hı?
Guri! Guri in aşağı!
Hı?
Aa, tabii ya. Sinyalleri güçlendiriyor.
Aa.
Şimdi anladım. Uzaya mesaj yollamaya çalışıyordu hep.
Aa.
Biz anlamadık.
Ha? Aa, evet, ailesine ulaşmaya çalışıyor. Ha?
Merak etme arkadaşım. Bu sefer seni geri göndereceğiz. Bu işi Akön Pokön çözer.
<laughs>
Merak etme Limon. İcat ettiğim bu süper dalga yükselticiyle Guri'nin ailesine mesaj yollamasını sağlayacağız. Ha?
Çocuğumuzu bize kavuşturduğunuz için çok teşekkürler.
Gur... İyi. Seni çok özleyeceğim Guri. Belki bir gün gene kavuşuruz. Aa, teşekkür ederim Guri. <laughs>
Ah, ben de seni çok özleyeceğim Guri. Beni daha uzaya götürecektin. Ha? Bu da ne? <laughs>
<laughs>
Güle güle Guri.
İnanamıyorum Guri. Ay ben de seni çok özledim. Bir dakika. Ne? Zeytin!
Şu kaykayı benden iyi kimse kullanamaz.
Ugo süper ya. Tam bir fenomen.
Çok havalıyım, çok.
Dün okulda paylaştığı videoyu gördün mü?
Akön Bokön internette fenomen olmuş. En iyi teknoloji haberlerini o yazıyor.
Fenomen ne yahu? Yeni mi çıktı?
Fenomen işte ya. Bilirsin, internet fenomeni.
Hı? Hmm. Hmm. Ha. Sıkı durun. Zeytin birazdan fenomen oluyor.
Baksana, o da fenomen oldu.
<laughs> Ee, tabii olacağım. Benden kaçar mı sandınız?
Sen değil Zeytin, gıcık o fenomen oldu.
Ah, bu fenomen de neymiş böyle ya? Herkes birden fenomen olmuş. Alın size dans fenomeni.
Aa.
Oldu mu kızlar? Nasıl fenomen?
Bu daha çok menemene benzedi Zeytin.
Çok havalısın Zeytin. Ama fenomen olmak başka bir şey.
Göreceğiz bakalım. Kimmiş gerçek fenomen? Limon ne haber?
Hı?
Bir şey soracağım. Fenomen nasıl olunur? Hemen fenomen olmam lazım.
Spor yaparak galiba.
Ha? Nasıl yani?
Ugo'ya sorsana.
Nasıl fenomen olduğunu bilmiyorum ki Zeytin.
Ayıp ediyorsun ama Ugo. Hadi hadi kendine saklama.
Bilsem ilk sana söylerim. Akın Poke'ne sorsan.
Heh. Hmm.
Hı? Ee, boş ver fenomeni Zeytin. Önemli olan sevdiğin işi yapmak.
Hmm. Eh? Hmm, haklısın Aköncüm. İşine bak sen. Ben sana engel olmayayım. <laughs> O video izlediniz mi? O fenomen olmuş. Çok acayip video var. Aa, görmediniz mi? Ben de paylaştım. Benim hesabımdan bak. Evet evet.
Fenomen olmak için doğmuş abi.
Yeter! Sen fenomen ne demek?
E, e, şey...
Peki ya sen? Sen biliyor musun?
Ha?
Hiçbiriniz daha fenomenin ne olduğunu bilmiyorsunuz.
E biliyoruz canım herhalde. Fenomen olunmaz bir kere. Fenomen doğulur.
Aa, olur mu? Fenomen bir makarna sosudur.
Ya hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Eskiden telefona fenomen derlermiş. Ya.
Fenomen mi? Peki fenomen? Babamın fenomeni var. Çekmecesinde durur. Her akşam temizliyor. Anneme gösteriyor, bana göstermiyor.
Çocuklar! Aa, aa. Hazır mı benim bebişim? Hazır mıymış anneyle spora? Fıçı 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 fıçı. Alo, Şirimim. Kız sen ne yaptın? Anlat bakayım, anlat neler oldu? Neler diyorsun? <laughs>
Arkadaşlar, dostlar, bugüne kadar kaykay yeteneğimle sizleri eğlendirdim. Ama bakıyorum da bir türlü fenomen olamamışım. Kameralarınızı hazırlayın. Yeni gösterim kayıtlara geçsin. Evet. Hı? Ve gösterimizin en tehlikeli ve son hareketi geliyor. Ha durun.
Yardım edin!
Ah. Ah. Hmm. Hadi Zeytin. Ah.
Ah! Ah!
Gel buraya bebek. Ha? Gıdı gıdı.
Kahraman, sen bir kahramansın küçük adam.
Sonunda fenomen oldun galiba Zeytin.
Oldu mu dersin? Ha? Oldum tabii ya. Zeytin bir fenomen. Zeytin!
Zeytin! Zeytin! Zeytin! Zeytin!
Fenomen oldun da nasıl olduğunu hala anlamadım ben Zeytin.
Boş ver. Üzümü niye bağını sorma.
Videoların viral olmadı ama nedense.
Viral mi? O da ne? Ne demek videoların viral olmadı?
Aa, bilmiyor musun? Viral video işte ya.
Ya of! Bir de viral video çıktı. E daha ne yapayım? Dünyayı mı kurtarayım?
Erken kalkan yol alacak. Çok çalışan çok kazanacak. Sevgi dolu bir ailede büyümek sana çok yakışacak. Hı?
Oo Limon, sen de Mayko'cusun demek.
Tabii ki. Mayko ve tayfasının en büyük hayranıyım. Konsere geliyorsun değil mi?
Ne? Sen bilet buldun mu ki?
Aylar önce aldım ya Zeytin. Yine son dakikaya mı bıraktın yoksa?
Alt tarafı bir konser canım. Abartmayalım.
Hmm. Ay bayılıyorum ben Mayko'ya.
Bayılıyorum ben Mayko'ya.
Hadi hadi kıskanma bakayım.
Nesini kıskanayım canım? Sen de gitmezsin herhalde değil mi Limon?
Ben tabii ki gidiyorum. Mayko. Onu nasıl kaçırırım? Nasıl, bu iyi mi?
Hmm.
Ya bu?
Hmm.
Yoksa bu mu?
Ah.
Bu nasıl?
Hmm.
Ay, oldu mu? Hmm, bu da olmadı.
Mayko'ymuş. Senin Mayko'nun büyük sırrından bile haberin yok. Hmm.
Saçmalama Zeytin. Mayko'nun ne sırrı olsun?
Limon. Hı? Hı hı. Unutmadın değil mi konseri?
Herhalde şaka yapıyorsun babişko. Son iki aydır bugünü bekliyorum.
Hadi o zaman birazdan çıkıyoruz. Hı.
Neymiş bakalım bu büyük sır? Hı?
Mayko aslında Mayko değil. Müziği yıllar önce bıraktı o. Ve gemi kaptanı oldu. Gruba da ona çok benzeyen başka birini buldular.
Hı?
Hı hı.
Yok artık Zeytin.
Bak kolyesine, bir gemi dümeni şeklinde.
E, olabilir, ne var ki bunda?
E, kemer tokasına bak o zaman. Ne yani? Bu da mı tesadüf?
Bu hiçbir şey kanıtlamaz ki.
Şu arkadaki yelkenliğe bak Limon. Kesin onun teknesidir. Al sana kanıt işte.
İnanamıyorum. Nasıl ya? Bu çok acayip bir şey Zeytin, anlıyor musun? Mayko böyle bir şey yapmamıştır, yapamaz. Görmeden inanmam. Hayır. Hı? Babişko?
Hı? Hı? Ha. Ajan, ajanda, ajan, ajanda. Buldum. Senin baban bir gizli ajan.
Neler diyorsun Zeytin?
Bak.
Ha?
Çabuk, takip etmeliyiz.
Ama Mayko, konseri kaçıramam. Mayko'yu görmeliyim.
Ah, boş ver şimdi onu. Konser mi daha önemli, Babişko'nun sırrı mı?
Biz biraz dışarı çıkıyoruz anne.
Ne o? Konsere gitmekten vaz mı geçtin?
Vazgeçti, vazgeçti.
Ya ama Zeytin, o.
Hmm.
Hı? Hı hı.
Hı? Hı?
Konseri kaçıracağız Zeytin.
Şşt.
Hmm.
Hı hı.
Hmm.
Hmm.
Ha. Ha. Ha.
<laughs>
Alo, alo. Hı? <laughs>
Ne? E, ne yapacağız?
Şşt. Tam düşündüğüm gibi. Gidiyorlar. Çabuk, elimizden kaçırmayalım.
Ay. Eyvah, kaçırdık.
Bana bırak. Gördün mü? Sana demiştim herkesin bir sırrı vardır diye. Ne?
Ne? E, ne?
Mayko! Harika! <laughs> Oh, Mayko, Mayko! Oh. Ay.
Ha?
Ha? Anne, baba.
Ee Zeytin, hani konsere gelemiyordun? Ne sürükledi seni buralara? Al bakalım, ben sana bilet buldum.
A- ama olamaz. Siz, siz bir gizli ajansınız. Bu, bu, bu fotoğraf her şeyi anlatıyor.
<laughs> Bu mu? Yıllar önce bir karnavalda çektirmiştik. <laughs>
İstiyorsanız uzaylısı da var. Araştırmalarınız için verebilirim.
Mayko muhteşemdi. <laughs> Harika bir gündü.
Zeytincim, abartmayalım. <laughs>